Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin saçına bakım yaptırırken paylaştığı kuaförden görüntülerle geldim arkadaşlar. Yemin dizisinin setinde büyük bir hızla çalışmalar devam ediyor ve bu muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri Ortaya Karışık kanalı olarak sizler için hazırladım ve sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmamışsınızdır. En özel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.